Evlere televizyonlar aracılığıyla sinemanın girmesiyle, telefonlarımıza, tabletlerimize, bilgisayarlarımıza sinemanın girmesiyle değişik yönlere evrildi, değişik bir nitelik kazandı. O zaman da sinema mesaj vermek üzere, çeşitli davranışları empoze etmek üzere, çeşitli inançları, kalıpları empoze etmek üzere, çeşitli sistemlerin önceliğini merkeze almak üzere kullanılan bir sektördü. Bugün bu daha da profesyonel hale geldi. İnternetten film ve dizi platformları aracılığıyla habire bize film ve dizi pompalanıyor. Biz de saatlerimizi bu film ve dizileri izleyerek geçiriyoruz. Benim burada bir hatırlatmada bulunmam gerekiyor. Lütfen ne olursunuz dozunu aşırmayalım, abartmayalım. Bize bir anlamda sunulan, yakaladığımız bu zaman fırsatını tamamını, çoğunu saatlerce dizi ve film izleyerek geçirmeyelim. Burada dört N kuralı uyguluyoruz. Çok basit, hemen yapıyoruz. Ne izleyeceğiz? Nasıl izleyeceğiz? Neden izleyeceğiz? Ne kadar izleyeceğiz? Bunlara bakacağız. Yani bazen sadece deşarj olmak için izleyebiliriz. Sadece eğlenmek için izleyebiliriz. Zihnimize boca edilmiş çeşitli yoğunlukları, duyguları, stresi atmak üzere izleyebiliriz. Bazen bilgi edinmek üzere izleyebiliriz. Bazen içinden notlar çıkarmak üzere izleyebiliriz. Ben filmlerin çoğunu, dizilerin çoğunu böyle izliyorum. Günde bir film, bir dizi izlemeye çalışıyorum. Çok abartmıyorum. Ama bir buçuk iki saatlik bir filmi üç üç buçuk saatte izliyorum. Çünkü verilmek istenen nedir? Arka planında ne var? Motto cümleleri nedir? Ana fikri nedir? Ne empoze edilmeye çalışılıyor? Buradan alacağımız bir not var mı? Kendi kendimize koçluk, kişisel gelişim ve motivasyon anlamında yararlanacağımız bir fikir var mı? Bunlara bakıyorum. Polisiye filmleri, aksiyon filmlerini de seviyorum. Onları da izliyorum. Bunlardan da profil okumayı, olayları çözerken kullandıkları yöntemleri, yaklaşımları, kimsenin aklına gelmeyen bazı fikirlerin akıllarına gelmesini bulup çıkarıyorum. Bundan da istifade etmeye çalışıyorum. Bunun yanına tabii ki kitap okumayı koyacağız. Çeşitli kitapları bu ara okuyabiliriz. Bunları da ben not alarak okuduğum için biraz uzun sürebiliyor ama istifade ediyorum. Böyle not klasörlerim giderek zenginleşiyor, çoğalıyor. Bu videonun sonunda yine sizi kırmamak için benim son dönemde izlediğim filmlerden bir bölümünü Mert liste halinde ve afişleriyle beraber ekranınıza getirecek. Oradan siz bu filmleri internetten bulabilirsiniz. Dublaj olanları da var, altyazılı olanları da var, orijinallerini de bulabilirsiniz. İzleyebilirsiniz çeşitli platformlardan. Ama dikkat çektiğimiz konuyu tekrar hatırlatarak bunu söylüyoruz. Lütfen abartmayalım. Lütfen dozunu kaçırmayalım. Lütfen Ne izlediğimizi, nasıl izlediğimizi, neden izlediğimizi ve ne kadar izlediğimizi bilelim. Tercih sizin. Çeşitli sebeplerle çeşitli şekilde değerlendirerek izleyebilirsiniz. Zaten hayatımız bir film ve dünyamız da bir sinema. Herkes çeşitli rollere bürünmüş, bu rollerin gereğini yerine getirmeye çalışıyor. Çoğu zaman önümüze konulan tekstleri okuyoruz, okumaya çalışıyoruz. Ama bunun içinden kendimizi fark etmeyi çıkarabilirsek, kendimiz olmayı çıkarabilirsek ve bize sunulan bu muhteşem armağan olan hayatın hakkını vererek yaşamak istediğimizi gündeme getirebilirsek ve bütün bu yaptıklarımızdan bu sonucu çıkarabilirsek ne mutlu bize diyorum. Daha sağlıklı günlerde bütün sevdiklerinizle birlikte güzel filmler izlemenizi, güzel diziler izlemenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın diyorum.